Asya, sen parka mı geldin annem? Ay önünde hav hav mı var senin? Hoppala. Asya parkta oyunlar oynuyor. Asya'cığım, gülsene annem biraz. Salıncakla oynamak istemiyor musun? Kaydırağa binelim mi? Tamam. Bekle. İn bakayım annem. Aferin. Nereye gitmek istiyorsun? Hangisine bineceksin? Hayır, ona binmeyelim annem. Her yere dokunmuyoruz. Her yere dokunmuyoruz. Gel kaydırağa gidelim. Evet, orada fil var değil mi? Evet. Yavaş yavaş. Hangisinden kayacaksın? Ben seni tutayım. Asya, buradan kayar mısın? Kay. Gel. Evet, Asya kaydı. <laughs> Evet annem. Hadi sen çık, ben ben buradayım, tamam mı? Evet annem, hadi aferin sana. Evet. Acaba Asya şimdi hangi kaydırağa binecek? Hangisine binecek? Tabii ki de turuncuya geldi. <laughs> Evet. Yavaş, tamam mı? Ben seni tutacağım. Yavaş. <laughs> Hoppala. Aferin. Şimdi hangisine bineceksin? Tamam, ben burada bekliyorum seni. Evet. Düt düt.
Hangisine bineceksin? Ona mı bineceksin yine? Ona mı bineceğiz? Tamam, bu sefer kırmızıyı tercih etti Asya. Evet. Gel bakalım. Bu sefer Asya kırmızıyı tercih etti. Kırmızı kaydıraktan kayıyor Asya. Evet. Kayıyor, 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 kayıyor. Hoppala. Tuttum seni. Şimdi? Şimdi hangisine bineceksin? Turuncuyu tercih et bu sefer yine. Tamam. Evet. Yavaşça, tamam mı Asya? Yavaş yavaş. Bir bana bay bay yapar mısın? Bir de öpücük gönder. Bir daha gönder öpücük. Öpücük. Gel hadi. Yavaş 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 yavaş. Hoppala. <laughs> Aferin benim kızıma. Hadi bir kere daha. Asya son kez kayalım mı? Son bir kez. Son kez. Yine turuncuyu tercih etti. Bak beni kandırıyorsun ama. Ne yapıyoruz? İlk önce bay bay. Sonra öpücük. Bay bay. Öpücük nerede? <laughs> Anneciğim bir kez de, anneciğim son kez demiştik ama Asya. Asya. Yetmez mi annem? Anneciğim yeter artık. Hayır, kafanı sürmüyorsun, ağzını sürmüyorsun, hayır. Anneciğim sinek geldi, evet. Hoppala. Asya gel, elini dezenfektan sıkalım ama. Elimize dezenfektan sıkalım.
Anneciğim hadi artık gidelim. Olur mu Asya? Artık eve gidelim mi? Hadi markete gidelim o zaman. Gel markette bir şeyler alalım. Yumurta alalım mı sana? Hadi markete gidip yumurta alalım sana. Buraya gel. Buradan kay o zaman. Buradan. Bundan kay gel. Asya. Buradan kay. Dezenfektan. Tamam. Yine turuncuyu seçtik. Turuncu aşkı var bu kızda ya. Yine düştük. Yine dezenfektan almamız lazım ama değil mi? Elimize evet. Öbür key. Asya'cığım. Asya'cığım. Artık yeter annem. Hadi bay bay yapalım. Hadi bay bay yapalım anneciğim. Hadi bay bay yapalım anne. Son kez Asya. Son kez tamam mı? Asya son kez tamam mı annem? Son kez. Ayağını düzelt. Hoppala. Kalk bakalım. Tamam bitti. Bitti Asya. Bay bay yap Asya. Evet salıncaktan sallandık. Bay bay yapar mısın oyuncaklara? Oyuncaklara bay bay yap. Hayır dokunmuyoruz anneciğim. Asya'cığım dokunmuyoruz annem. Bay bay yap oyuncaklara.